Selam arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz İsra Suresinin e, yetmiş üçten başlayan doksan küsürlü ayet, e, ayetlerine kadar devam edeceğiz. Özellikle İsra Suresinin e, indiriliş sırası elli. E, bu neden elli olduğunu birkaç tespitimiz var. Onunla ilgili bilgi vereceğiz. İsra Suresi biliyorsunuz birinci ayette e, Rabbimiz buyuruyor, kulunu bir gece işte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbinin şanı ne yücedir diye belirtiyor. Diğer adıyla gece yürüyüşü diye bilinir. Şimdi tekrar başlayalım inşallah. yetmiş üç Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar fitneyle neredeyse seni sana vahyettiğimizden ayırarak ondan başkasını bize karşı uyduran bir iftiracı konumuna düşüreceklerdi. O zaman seni halil edinirlerdi, yani dost edinirlerdi. Bunları açacağız kardeşlerim. yetmiş dört. Sen seni dirençli kılmasaydık, andolsun ki sen neredeyse az da olsa onlara eğilim meyil gösterecektin. Ee, evet. yetmiş beş. O durumda sana hayatında ölümün de azabını tattırırdık. Sonra bize karşı bir yardımcı da bulamazdın. yetmiş altı. Neredeyse seni e, bulunduğun yerden çıkarman için tedirgin etmeyi başaracaklardı. Eğer öyle olsaydı onlar da senin ardından ancak az bir süre kalabilirlerdi. Bunu, bu ayeti özellikle açacağız kardeşlerim. Ee, onu belirtelim yetmiş altıncıyı. Ee, yetmiş yedi. Senden önce de gönderdiğimiz Resullerimize uyguladığımız sünnetimiz budur. Kanun yani. Bizim sünnetimizde, kanunumuzda bir değişiklik bulamaz. yetmiş sekiz. Güneşin batmasından gecenin karanlığı bastırıncaya kadar salatı, namazı yani ikame et ve fecrin Kur'an'ı, kuşkusuz fecrin Kur'an'ı tanıklıdır. Evet, yetmiş dokuz. Sana özgü nafile olarak gecenin bir kısmında onunla e, namaz yani teheccüd namazı eda et. Umulur ki Rabbin senin makamı Mahmud'a ulaştırır. seksen. De ki Rabbim beni doğru bir girişle girdir ve beni bir doğru çıkış ile çıkar ve bana katından bir sultan güç ver.
Evet, e, seksen bir. Peki hak geldi, batıl yok oldu. Kuşkusuz ki batıl yok olmaya mahkumdur. seksen iki. Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler müminler için şifadır, rahmettir. Zalimlerin ise yalnızca hüsranını arttırır. seksen üç. Ve kimi insana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirerek uzaklaşır ve ona bir kötülük dokunduğunda umutsuzluğa düşer. seksen dört diyor ki herkes kendi karakterine göre davranır. Rabbin kimin doğru yolu seçtiğini en iyi bilir. seksen beş. Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbinin, Rabbimin işindendir ve size ilim az verilmiştir. seksen altı. Eğer dilesek sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırız. Sonra bize karşı kendine bir vekil bulamazsın. seksen yedi. Ancak bu Rabbinden bir rahmettir. Onun senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Peki eğer ins ve cin bu Kur'an'ın benzerini getirmek için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar yine de onun benzerini ortaya koyamazlar. Bunları açacağız kardeşlerim. Biiznillah, Allah'ın izniyle daha net anlamış olacaksınız. Ee, doksan üç. Veya altından bir evin olmalı veya göğe yükselmelisin. Veya yükselmelisin. Çıksan dahil bize oradan bir okuyacağımız bir kitap indirmedikçe senin yükselişine asla inanmayız. Bunu da açacağız. De ki benim Rabbim noksanlıklardan arıdır. Ben bir beşer ve Resul'den başka bir şey miyim ki? doksan dört. İnsanlara doğru yola ileten, rehber gelince onları iman etmekten alıkoyan şey, <clears throat> Allah ölümlü bir beşeri mi Resul gönderdi şeklinde anlayışlarıdır. doksan beş. De ki eğer yeryüzünün sakinleri melekler olsaydı elbette onlara gökten Resul olarak bir melek gönderirdik. Şimdi güzel kardeşlerim, bu ayetleri okuduk. Bu ayetlerde aslında makamı Mahmud'a ulaştırma, onlara meyletme e, ve istesek seni işte dünya ve ahiretini, hayatın ölümün tadını tattırırız dediği ayetlerin içine aldığı, kafirlerin sen gönderile gönderile bir beşer mi olarak gönderildin dedikleri sıradan bir insansın. Eğer diyor altından bir evin olursa veya göğe çıktı, çıkman gerekir. Göğe çıkınca da oradan bize bir kitap indirmen gerekir diye bahsettikleri konuların aslında bu konuların Hazreti Muhammed mi, Hazreti Mehdi Zülkarneyn Aleyhisselam ile alakalı olduğunu anlatacağız bu videoda. Beni doğru bir şekilde girdir ve beni doğru bir şekilde çıkar ve bana katından bir sultan ver. Şimdi ve hak geldi, batıl zayi oldu. Ayetlerinde aslına baktığımızda şimdi Allah Resulü e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Kur'an indirilen Nebi ve Resul'dür aynı zamanda. Hatta e, bununla ilgili başka bir ayet de var İsra suresinde. Sen müjdeleyici, uyarıcı ve e, e, aynı zamanda e, da yine e, cezalandırıcı gibi bir ayet de vardı. Oraya kadar inmeyeceğim ama şimdi aslında bütün bu İsra suresinin başında Allah Resulü'nü parantez içinde kulunu bir gece ansızın e, Mescid-i Aksa, Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü ayetinde direkt Hazreti Muhammed'e oraya yazıyorlar. Bu, bu anlamda doğrudur ama kulu diye hitap ediyor. Bunu o olay üzerinden gelecekte biz bunun videosunu izlemiştik. Hazreti İsa ile alakalı da bu bölümün benzeri olacak diye bir videomuz var. Şimdi burada indiriliş sırası elli. Bu İsra olayının işte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidişinde Allah Resulü'nün ellinci yaşı, elli yaşında iken gerçekleşen bir durum olduğunu anlayabiliyoruz burada. Yani baktığımızda da orada Hicri e, yılda işte altı yüz yirmi birlere falan denk geliyor. E, Recep abinin yirmi yedisi diye de belirtiyorlar ama Fil hadisesinin de beş yüz yetmiş yılında olduğunu biz videosunu yapmıştık. Burada hani yetmiş bir olsa işte altı yüz yirmi bir elli yıl yapıyor ama Fil olayı beş yüz yetmiş ve yetmiş bir yıllar arasında tam belirsizliğini koruyan bir konu olmakla beraber beş yüz yetmiş ağırlıklı oluyor. Şimdi burada ne, ne tanıyoruz? İndiriliş sırasından dolayı. ellinci sırası olması Allah Resulü'nün elli yaşında bu gece yürüyüşüne gittiğini anlayabiliriz. Bunu aynı zamanda Zülkarneyn Aleyhisselam için de diyebiliriz. elli, ellili yaşında falan. Çünkü niye? Burada muazzam ayetler var. Şimdi normal okunduğu geçildiğinde bunu kimse anlayamaz. Şimdi ben size tek tek anlatacağım biiznillah. Daha net anlayacaksınız. Ee, özellikle yetmiş üçüncü ayetten başlamıştık. Diyor onlar fitneyle neredeyse seni sana vahyettiğimizden ayırarak ondan başkasını bize karşı uyduran bir iftiracı konumuna düşüreceklerdi. O zaman seni dost edinirlerdi. Şimdi bu ne demek? Bugün baktığınızda, bugün, bu dönemde, çünkü bu dönemde gelecek olan bir kişiden bahsettiğimiz için medyası elinde olan bir iktidarın ve iktidarların çıkacak olan bir şahsa Bu konulardan yanlarına çeke, çektikleri zaman hani özellikle e, Hazreti Musa'nın bebekken e, denize sarı verilmesi ve Firavun'un karısı bunu alalım bize ileride faydalı olur diye düşündüğü Süfyani'yi bugün düşünün. Kendine faydalı olabilecek partilerin başkanlarını, kişilerini e, partisine katıyor değil mi? Önlerini kesiyor. Kendi iktidarını sağlamlaştırmak için. Yani ona karşı onun iktidarını sarsacak kişileri parayla satın alıyor. Tabiri caizse makamlar vererekten onları kontrolünde tutuyor. Bunun benzeri bir olay olarak baktığımızda bu ayete de ne diyor? Ee, fitneyle neredeyse seni sana vahyettiğimizden ayırarak ondan başkasını bize karşı uyduran bir iftiracı konumuna düşürecektiler. Düşüreceklerdi. O zaman seni dost edinirlerdi işte bildiriyor. yetmiş dört seni dirençli kılmasaydık, onlara karşı güçlü kılmasaydık, andolsun ki sen neredeyse az da olsa onlara eğilim gösterecektin. Burada yani az da olsun yani Allah-u Teala bir direnç sağlıyor. Hani Hazreti Yusuf kıssasında da işte e, o Züleyha'nın çıplak olarak soyunması, orada da yine şey var. Allah-u Teala Hazreti Yusuf'u da yine orada çekip çıkarıyor. Ona işte onu neredeyse meyledecektin diyor ya. Burada olay da bunun gibi. Yani bu benzerlikler her Resul ve Nebi'de farklı işliyor. İşte birinde yandaşına, kendi yandaşını almak isterken birinde kadının kendine meyletmesiyle, Allah Resulü Hazreti Muhammed'de ise onu oranın lideri yapma, e, makam verme vesaire gibi bu işlerden vazgeçmesi için. Burada ise yanına alma, kendilerinden olma, dost edinme anlamında. Çünkü ayetlerin ve konunun hakimiyeti olduğu zaman ne demek istediğimi daha iyi net anlayabiliyoruz biiznillah. O zaman diyor eğer onlara meyletmiş olsaydın, biz seni dirençli kılmasaydık diyor, hayatın da ölümün de azabını tattırırdık. Sonra bize karşı bir yardımcı da bulamazdın. O durumda diyor mesela sana, yani Allah-u Teala olmuş olaylar üzerine hepsini olacak gibi söylüyor. Farklı üsluplarda kullansa olacakları söylüyor. Ne diyor? Hayatın da ölümün de azabını tattırırdık. Burada hayatın da ölümün de azabını tattıracak. Ölümün azabı nasıl yani? Örnek hayatında, hayatında ölümün de azabını e, tattırırdık. Ölüm yakını ölenler için büyük bir azap oluyor aynı zamanda. Bunun kabir azabı, cehenneme ehli olması haricinde düşün, bir insanı düşün, yakın birini kaybettiğinde yıkılır. Kendini toparlayamaz anlamında. Hayatın da yani dünyanın da tadına vardırma anlamında kullandığını görüyoruz. Yani burada hem ölümlerin olacağını, Hem de hayatının daha farklı bir, çünkü önce hayatın sonra ölümün diyor. Kur'an'ın gelişiyle tersten okuduğumuzda önce ölümlerin ailesinde, yakınında diyelim, ölümlerin olduktan sonra hayatının tadına varacağını anlayabiliriz böyle. Sonra yetmiş altı neredeyse seni bulunduğun yerden çıkarman, çıkman için tedirgin etmeyi başaracaklardı. Yani seni diyelim e, biz ne demiştik? Hazreti Zülkarneyn İstanbul'dan çıkacak. İstanbul'dan işte e, çıkarmak için tedirgin edecekler. Hatta ülkeyi terk etmen için. O zaman ne dedik? İşte vatan haini vesaire gibi etiketlerle e, karalama, propaganda yapma, hedef gösterme, tutuklama, içeri atma gibi durumların olabileceğini daha önce belirtmiştik. Şimdi buradaki ayette buna işaret ediyor. Neredeyse diyor, yani seni bulunduğun yerden çıkman için tedirgin etmeyi başaracaklardı. Çünkü Allah'ın bir şeyi var, onlara karşı bir direnç verme durumu olduğu için onlar başaramayacak. Varsay ki başardılar diyelim ki öyle olacak. Eğer öyle olsaydı ki öyle olacak zaten. Onlar da senin ardında ancak az bir süre kalabilirlerdi. Burada bizim defaatçe ne söyledik? O kişi İstanbul'da olduğu müddetçe İstanbul vurulmayacak, depremle de yıkılmayacak biiznillah. İşte bu olayların cereyan etmesi, hedef alınmasından sonra o kişi, Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam dediğimiz kişi, bu olayların akabinde, yani buradan terk edilmek durumunda kalacağı zaman onlar da burada az kalacaklar. Çünkü Allah Teala o çıktıktan sonra orayı tarumar edecek, yakıp yıkacak. Onlar çok az kalacaklar diyor. Az bir süre kalabilirlerdi. Aslında az bir süre kalacaklarını belirtiyor. Devamında yetmiş yedide yetmiş yedide şöyle diyor. Senden önce de gönderdiğimiz Resullerimize, bak Nebi demiyor. Resul diyor. Resullerimize uyguladığımız sünnetimiz budur. Bizim sünnetimizde, yani kanunumuzda bir değişiklik bulamazsın. Bu kanundur. Her gelen Resul ve Nebi yerlerinden yurtlarından ediyorlar. Ama burada burada yerinden etme neredeyse seni diyor, e, neredeyse seni bulunduğun yerden çıkman için tedirgin etmeyi başaracaklardı. Diğerlerinde hep çıkarılmış. Geçmiş Resul'le ve Nebilere baktığımızda onlar yerlerinden yurtlarından çıkarılmış. Ama sondaki Resul'de, gelecek olan Resul'de tedirgin etmeyi başaracaklardı. Tedirgin. Mesela Allah Resulüne suikast, suikast bile düzenlediler. Hazreti Ali yatağında çıkınca örnek. Yanlarından basıp gitti. Bak o olayla, yani orada anlatılan, yaşanan olaylarla bu ayetin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle alakasının olmadığını anlamanız açısından o anekdotu da belirtiyorum.
Demek istediğimi çok iyi anlayın. Bu, onları tehditlerle, ölümlerle, saldırılarla, suikastlerle yerlerinden yurtlarından ettiler. Ama onlardan sonra onlar az bir süre kalmadı orada. Onlar uzun süre kaldılar. Hicreti düşünün, kaç yıl geçmişti mesela. Burada ise ne diyor? Neredeyse seni çıkarman için tedirgin etmeyi başaracaklardı. Ama başaramayacaklarmış. Ama şartlar oluşacak. O kişi kendi isteğiyle buralardan gidecek. Gidince de buralar yıkılacak. Ama az bir süre geride kalanlar olacak. Onlar da buradaki azabı tatmış olacaklar. Bunu net anlatıyor. İşte buradaki nüansı, farkı yakalayabilmenin en büyük özelliği tüm olaylara, tüm ayet hadislere, yaşananlara hakim olabilmeyle, neyin ne demek olduğunu anlayabilmeyle alakalı. Yani bunu yakalamak kolay değil arkadaşlar. Allah dilemezse kimse buna hakim de olamaz, bilemez de. İşte Allah'ın e, sünnetinin, kanunun bu olduğunu belirtiyor. Güneşin batmasından gecenin karanlığına ona özel ibadetler takdir ediyor. Teheccüd namazı vesaire gibi. Onları belirtiyor Rabbimiz. Çünkü niye diyor? Sana e, makamı Mahmud'a ulaştırır. En büyük makama ulaştırmak için. Yani bunu da yine hep Allah Resulüne e, derler, onun içindir falan. Çünkü ayetlerin devamına baktığımızda burada yine bu iş Zülkarneyn Aleyhisselam'la ilgili olduğunu anlıyoruz ki devam edeceğiz. seksen de ki Rabbim beni doğru bir şekil, doğru bir girişle girdir ve beni doğru bir çıkış ile çıkar ve bana katından bir sultan ver. Şimdi bu ayeti düz bakan, düz okuyan, düz anlayanlar ne anlıyor? İşte eve girerken, banyoya girerken, camiye girerken gibi durumlarda işte sağ ayağına gir, sol ayağına çık vesaire gibi, öyle değil. Burada bambaşka bir şey anlatıyor. Bir sultan güç istiyor. Aya çıkmayla ilgili de Rahman suresinde de ancak bir sultanla geçersiniz diyor ya. İşte o sultanı isteyen kim? Zülkarneyn aleyhisselam ve Allah ona bir sultan verecek. Güç verecek. İşte bu ayetlerin Hazreti Muhammed aleyhisselamla alakasının olmadığını tescilleyen başka bir ayet. Bak ne diyor? Burada ne söylüyor? Bir ülkeye, kafir bir ülkeye Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a gönderdiği mektup gibi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey örneğin Hindistan, sizi İslam'a davet ediyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adına. İslam'ı kabul ederseniz biz size bu dini kolaylaştıracağız. Hayatı kolaylaştıracağız, müjdeleyici olacağız. Size yardımcı olacağız. Eğer ki kabul etmezseniz görünmez, yenilmez ordularla size geleceğiz. Taş üstünde taş, baş üstünde baş bırak, omuz üstünde baş bırakmayacağız diyecek.
İşte o fetih edeceği ülkelere, beldelere girerken ne diyor? Rabbim beni doğru bir girişle girdir oraya. Ve oradan da beni doğru bir çıkış ile çıkar ve bana katından bir sultan ver. Şimdi dediğimiz gibi buna baktığımızda bana öyle bir güç ver ki her fethedeceğim yer için güç verecek, bir, bir sultanlık verecek yani. O güç ile o girdiğim yere doğru bir şekilde gireyim çünkü senin emrin üzere giriyorum. Nefsim üzere değil, keyfime göre değil, ganimet için değil, köle almak için değil. Ama çıkarken de diyor yine beni bir doğru şekilde çıkar. İşte buradaki ayetin Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam dediğimiz kişiye, nin, kişinin daha doğrusu fetihlerinde bir güçle savaş ilan edeceği beldeleri anlatırken bu dua ile Allah-u Teala'ya dua etmiş oluyor. O nedenle demek istediğimiz bu makamı Mahmud olayları falan da olsun. Çünkü Allah-u Teala bu zümrenin geceleri abid, gündüzleri e, çalışan, dünya işlerine koşan, geceleri ibadet eden bir toplulukla hareket ettiğini de düşündüğümüzde bu ibadetlerin neden gecenin bir vaktinde vesaire fecirde işte dolayı teheccüd namazlarını falan nafile namazı gibi adı altında nafiledir o da. Kılmasını ve bu ibadetlerin kendisine en yüksek mertebenin getireceğini bildiriyor. Demek istediğimi inşallah anlatabiliyorum. seksen birde işte o girdiği belgelere Ya Rab beni doğru bir şekilde girdir ve doğru bir şekilde çıkar ve bana katından bir sultan ver dediği ayetin peşine ne diyor? Bak. Hak geldi, batıl yok oldu. Kuşkusuz ki batıl yok olmaya mahkumdur. Niçin? Küfür diyarlarına savaş açtığında, fethettiğinde, işte oraya küfrün üzerine gittiği için diyor hak geldi. Allah'ın bir olduğunu, ben onun elçisiyim, Resulüyüm ve burada hak geldi, batıl zayi oldu. Yani batıla, küfre sapan kim varsa yok edilmiştir. Ayetini tecelli ediyor. Her savaş açtığı, ilan ettiği ve beni doğru bir şekilde girdir ve beni doğru bir şekilde çıkar Rabbim. Katından da bana sultan ver dedikten sonra o girdiği belgelerde oranın halkına ve kendi halkına, ümmetine ne diyor? Hak geldi, batıl yok oldu. Kuşkusuz ki batıl yok olmaya mahkumdur. Hazreti Muhammed'den günümüze baktığımızda ya da Hazreti Muhammed'in gittiği, fethetmek için gittiği beldelerde böyle bir durum yaşandı mı? Yaşanmadı. Günümüzde de hala yaşanmadı. O gelince yaşanacak. İşte bu iki ayeti de net ortaya koyduğumuzda biiznillah ne olduğunu net anlıyoruz. Allah'ın lütfu ihsanıyla.
Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler müminler için şifadır, rahmettir. Zalimlerin ise yalnızca hüsranını arttırır. Şimdi Kur'an'dan indiriyor. Biz ne demiştik? Kur'an-ı Kerim'in bilinen ve bilinmeyenleri. Bilinmeyenleri iniyor, inecek biiznillah. İşte o inenler müminler için şifadır diyor Allah-u Teala. Anladınız mı? Şimdi bak bu Kur'an'ı iyi unutmayın. Müteşebbih bölümleri iniyor. Bunlar müminler için şifadır. Şimdi inanmayan, küfür ehli olan insanlar neler diyor? Onlara bakacağız. Çünkü ayette onlar da söyleniyor. seksen üç ve kimi insana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirerek uzaklaşır ve ona bir kötülük dokunduğunda umutsuzluğa düşer. seksen dört diyor ki herkes kendi karakterine göre davranır. Rabbin kimin doğru yolu seçtiğini iyi bilir. Doğru yolda olduklarını var böyle işte. Bazıları da sahteden Müslüman ol, oldum deyip kendini canını kurtarmak için böyle olanlar da olacak. İşte onlara nimet verildiğinde sevinecekler, verilmediklerinde üzülecekler. Ee, devamında seksen beş sana ruhtan soruyorlar ki ileride ruhun ne olduğunu soracaklarını falan da düşünün. Bunu Allah Resulüne de sormuşlardı. seksen altı eğer dilersek sana vahyettiklerimizi ortadan kaldırırız. Müteşebbih bölümleri diyor Allah Teala, dilersek kaldırırız. Sonra bize karşı kendine bir vekil bulamazsın. Yani Allah Teala özellikle o Resulü uyarıyor aynı zamanda. seksen yedi ancak bu Rabbinden bir rahmettir. Onun senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Allah'ın Zülkarneyn Aleyhisselam üzerindeki lütfu çok büyüktür. Her şeyi lütfediyor. seksen sekiz de ki eğer ins ve cin bu Kur'an'ın benzerini getirmek için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar yine de onun benzerini ortaya koyamazlar. Şimdi bak bu ayetle ilgili bu dönemde e, Irak Savaşı'ndan itibaren Afganistan ve Irak Savaşı'nda Amerikan Başkanı Bush döneminde şu an mevcut o dönemin başbakanı olan Erdoğan'ın hediye ettiği Kur'an-ı Kerim'i alaraktan bunlar yeni bir kitap yazıyor. Bunu çok önceki videolarımızda, canlı yayınlarımızda da belirtmiştik. İncil, Tevrat ve Kur'an'ı alaraktan Bismillahirrahmanirrahim yerine şunu yazıyorlar. Ee, El-Rahman, El-Furkan işte diye giden bir e, şey, başlık belirlemişler. Ee, bu yani Besmele tarzı. İşte aslında o kitaba, o hileli cinler ve şeytanların Amerikan üzerinden yapmaya çalıştığı bir kitap indirme benzerini burada Allah-u Teala işliyor. Şu an Deccaliyet haft, e, ortaya çıktığında kendisine hani bir kitap gelecek ya, ben de kitapla geldim. Her gelen Resul Nebi bir kitapla geliyor ya. Bunu da işliyor. Deccal'ın böyle bir kitapla çıkacağını ama asla Kur'an'la benzerini dair ortaya koyamayacaklarını gösteren bir kitap olacağını belirtelim kardeşlerim. Yani mutlaka ve mutlaka yaşayanlar bunları görecek biiznillah.
Ve altından bir evin olmalı ya da göğe yükselmelisin. Kime diyorlar? Zülkarneyn Aleyhisselam'a diyecekler. E, çıksan dahi diyor, bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe senin yükselişine asla inanmayız. Çünkü niye diyor, zaten Kur'an var, bu inmiş bir kitap diyor. Hani müteşebbih bölümler buna iniyor ya. E diyorlar biz onu kabul etmiyoruz diyor. Eğer diyor sen gerçekten Resulsen altından bir evin olmalı ya da göğe yükselmelisin, aya çıkma. Çıkınca dahil oradan diyor bize bir başka bir kitap indirmelisin diyor. Yani bizi kandırma tabiri caizse diyorlar. Hani Kur'an-ı Kerim'in tekrar indiğini bize mi söylüyorsun, yutturuyorsun gibi. Oysa ki Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz muhkeme, müteşebbih bölümlerdir. Muhkem bilinenlerdir, müteşebbihler bilinmeyenlerdir. Allah-u Teala da bunu Tevrat'ın nasıl ki Hazreti Musa ve Harun'a aynı anda indiği gibi burada da Kur'an'ın Hazreti Muhammed ve Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'a inmesi gibidir. Aynıdır. Fark yok. Sadece onlar iki kardeşti. Aynı anda dönemde iniyordu. Burada Allah Resulü ile Hazreti Mehdi arasında yaklaşık bin dört yüz küsur yıl olduğunu görürsek yani başında ve sonunda inmiş oluyor. Bunu belirtiyor. Çünkü insanlar inanmıyor. Hani olan bir şeyden bize bahsediyorsun gibi konuşuyorlar. Ne diyor orada? De ki benim Rabbim noksanlıklardan arıdır. Ben bir beşer ve Resul'den başka bir şey miyim ki? Yani, hani bunun dışında ben öyle bir güce sahip miyim ki indireyim getireyim gibi. doksan dört insanlara doğru yola ileten rehber gelince onları iman etmekten alıkoyan şey Allah ölümlü bir beşer mi, Resul mü gönderdi şeklindeki anlayışlarıdır. Bak ne diyor? O insanlara doğru yola ileten rehber gelince, işte Zülkarneyn dediğimiz rehberdir. Önderdir, liderdir. İnsanları doğru yola iletendir. Adı üstünde doğru yola ileten rehber gelince diyor. Onları iman etmekten alıkoyan kafirleri, küffarları. Allah ölümlü bir beşere mi diyor Resul olarak gönderdi. Bunun üzerine Allah Teala diyor işte gökten diyor bu yeryüzünün halkı melekler olsa diyordu. Eğer yeryüzünün sakinleri melekler olsaydı elbette onlara gökten Resul olarak bir melek gönderirdik. Yani bunu da belirtmiş oluyor. Ee, evet kardeşlerim. Genel olarak baktığımızda işte Allahü Teala'nın İsra suresinde indiriş sırası elli olan bu surede özellikle dediğimiz gibi yetmiş küsürlerden doksan küsürlere kadar bölümünde Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın E, fetihlerini, nasıl girip çıkacağını, Allah'tan güç istediğini, girdiği yerlerde de hak geldi, batıl zay oldu, batıl yok ettiğini, e, inkarcıların onu bize bildiğimiz bir kitabı bildiriyorsun, sen başka bir kitap indir talebinde olacağını örneğin. Yani göğe yükselebilirsen ki yükselecek, aya çıkma onun döneminde olacak, işte ona bir sultan verilecek. Bütün bunları içine alan bir ayet silsilesi kardeşlerim. İnşallah dediğim gibi burada da makamı Mahmud'a gerçek anlamda ulaşacak olan kişinin de Zülkarneyn Aleyhisselam olduğunu ayetler ve ayetlerin akışından net anlıyoruz. Yani bilip bilmeden her şeyi Allah Resulüne bağlamak doğru değil. Bunu yine söylüyoruz. Ee, özellikle bunu belirtmekte fayda var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.